Abi, siz yukarı çıkın. Ben biraz burada kalacağım. Sonra gelirim.
Vanş abi, siz gidin isterseniz. Ben biraz Veer'le kalmak istiyorum.
Sen?
Evet. Burada yalnız başına içiyorsun yani.
Yani?
Yani ben de sana eşlik edeyim dedim. Yoksa annem bana Tapasya, oğlumla niye ilgilenmiyorsun der.
Yani?
Rahatla Veer. Bir taze limonata lütfen. Hı? Buraya tatile geldik. Gerilmeye, stres yapmaya değil. Kafana takma artık lütfen. Buraya seni odaya götürmek için ya da seni engellemek için gelmedim. Sana eşlik etmem hoşuna gitmiyor biliyorum. O yüzden ben de şimdi odama gidiyorum. İçim hiç rahat etmedi. O yüzden buraya senin yanına geldim Veer. Ama merak etme. Seni hiç rahatsız etmeyeceğim. Lütfen sen keyfine bak, olur mu? Sana iyi eğlenceler.
Yanına gelirsem istediğini sor. Uzaklaşırsam da sor. Çünkü ben senin soru sorma şeklini çok seviyorum. Ne oldu? Bir sıkıntın var sanki. Benim bir şey yaptığımı mı düşünüyorsun? Hayır Veer, şimdi anlıyorum. Evet. Çok haklısın. Zorla aşık olamayız, biliyorum Veer. Sen buraya benim için gelmedin. Vanş abi için geldin. Bunu anlayabiliyorum. Senden uzak durmaya çalışacağım. Buraya gelmezdim ama aramızın Daha fazla bozulmasını istemedim. Ben durumu düzeltmek için elimden geleni yapıyorum. Veer, bizi ve bizim geleceğimizi bir düşün artık lütfen. Ne oldu?
Abimle Ichcha.
Yani?
Bu kadar geç vakitte nereye gidiyorlar?
Balayına geldiler Veer. Ve bu onların ilk geceleri canım. Biraz dolaşmak istemişlerdir. Nereye gidiyorsun?
Gecenin bu vaktinde bilmedikleri bir şehirde.
İkisi de genç ve birbirlerini çok seviyorlar. Söylesene, neden aralarına giriyorsun Veer? Sen İçça'yı merak ediyorsun. Onu düşünüyorsun değil mi?
Evet ama senin düşündüğün şekilde değil.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।